Boğazına düşsün ham çökelek. Geli geli geliver tam sekerek. Lo boğazına düşsün ham çökelek. Kahpe felek aldattı kelek. Lo boğazına düşsün ham çökelek. Geli geli geliver tam sekerek. Lo boğazına düşsün ham çökelek.
Efendim, Allah'ın emri peygamberin kavliyle...
Kızınız Tomris hanımefendiyi oğlumuz Mazhar'a istiyoruz.
Ne diyelim efendim? Hayırlısıysa olur.
Ay, ay artık oturabiliriz. Ay, aman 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 çok şükür. Eh, şimdi artık kahvelerimizi içebiliriz. <laughs>
İngilizistan adetlerine göre bizde kahveden önce çok bol sarımsaklı işkembe çorbası içilir.
İşkembe çorbası mı?
Ay onu da nereden çıkarttın? Yani nereden çıkaracağız Zülfikar? Bizim evde değil işkembe, inek resmi bile yok.
Merak etme. Ben çorbaları çoktan söyledim bile.
Aa, çorbalar gelmiş.
İşte bu adetimizin amacı içimizi sağlık ve sıhhatle doldurmaktır. Ne demişler? Kara kuvvet gözefer, batna ciladır çorba. Haydi sofraya.
Bu çorba içilmez mi? Nefis nefis.
Biri havaya kurşun sıksa beleş diye önüne atlayacaksın bir adam. Buyurun hanımefendi.
Afiyet olsun, buyurun efendim.
Ben karışmayayım.
İçin için.
İçelim efendim.
İçin ne demiştik? Kana kuvvet gözefer, batna ciladır çorba.
Sevgili babacığım ve Önder Bey, demek siz Mazharcığımı bir an önce evlendirmeye çalışıyorsunuz ha? Alın bakalım, bu da size.
Evet. Mazhar Bey'in babası kimdi?
Ben. Benim.
Ha, çok güzel. Bizim İngilizistan adetlerine göre erkeğin babası kız istemeye geldiğinde evde bulaşık varsa hepsini yıkayacak. Ayrıca banyo ve tuvaleti güzelce temizleyecek.
Ruhsar ömürsün vallahi, adam iyice tozuttu be.
Bir şey mi dediniz Mazhar Bey?
Ee, yok yok yok.
Efendim, bu adetimizin amacı gelinin tertemiz bir evden çıkması, damadın babasının da buna yardım etmesini sağlamaktır.
Aslında ben onun kayınbabasıyım. Esas babası değil yani. Ama <laughs> Önder Bey onun babası gibidir.
Yok canım, kayınbaba demek adı üstünde baba demektir. <laughs> Ben onun sadece patronuyum.
Canım, madem iki kişisiniz, biriniz banyoyu ve tuvaleti temizlesin, öbürü de bulaşıkları yıkasın.
Kurtuluş yok, anlaşıldı.
Durun ben size yolu göstereyim efendim. Şöyle buyurun efendim.
Bizim İnguş adetlerinde kim bilir daha neler vardır da ben hatırlayamıyorum.
Maşallah maşallah. Efendim bizim de saray adetlerimiz vardır. Yani soyumuz ta üçüncü Mahmud'a dayanır.
Bizimki de İnguşistan kralı üçüncü Guguş'a dayanır. Üçüncü Guguş.
Nasıl beklediğine değdi mi kocacığım?
Hem de nasıl, bizimkilere çok iyi bir ders verdin hayatım. Acayip eğleniyorum he.
Dur bakalım daha bitmedi. Daha neler olacak neler.
Of, ne hallere düştük be. Bir dönemin koskoca kızıl önderi. Seni bu halde görseler kim bilir neler derler be. Oh, oh.
Yok arkadaş, bir daha İnguşlu aileden kız istemeye gidersem iki olsun. Ama ne biçim adetleri var anlamadım ki.
İngilizistan'ın has kımızı zordur almak bizden kızı. Bunlar İngilizistan milli düğün kıyafetleri. Damadın annesiyle kız kardeşleri düğün günü bunları giymek zorundadır.
Ay ne bu böyle? Aa, aa, ama ama bu bize uymaz ki, küçük gelir.
Evet, bize bunların ancak bir iki beden büyüğü olabilir.
Maalesef hanımlar, İngilizistan düğün kıyafetleri tek bedendir ve garson boydur. Ha, ha, ha.
Ya, e, peki ne olacak bu durumda?
Çok basit. Düğün gününe kadar bir jimnastik salonuna gidip inceleyeceksiniz ve o elbiselerin içine gireceksiniz. Ha!
Banyonuz tertemiz oldu İngilizci Bey.
Ee, bulaşıklar da tamam.
Ee, müsaadenizle o zaman biz de gidelim artık.
Tabii gidebilirsiniz efendim. Buyurun.
Bu evden çıkmak o kadar kolay mı sevgili babacığım? Görün bakalım daha neler yapacaksınız. Değil mi sevgilim?
Kuvak vak vak yürüyüşü yaparak evimizden istediğiniz zaman gidebilirsiniz.
Ne? Kuvak vak mı? Baba bunlar ördek mi?
Kuvak vak vak dansı eski bir İnguş adetidir. Kız istemeye gelen erkek tarafı evden bu şekilde çıkarak komşulara kıza talip olduğunu belirtir. Marş marş!
Of of, kollarım koptu vallahi. Bunların ne biçim adetleri varmış böyle. Canım çıktı.
Ay, adamı gören de kültürlü biri zanneder.
Ay bunların adetleri bitip tükenmek bilmeyecek gibi. En iyisi bu kızdan vazgeçmek galiba.
Aa, hemen kalkıp gelmediğimiz kabahat zaten.
Aman yok canım yok, vazgeçtim ben, vazgeçtim ha. Adam deli ayol, deli, evet. Zır deli.
Evet.
Haklısınız Menkıbe hanımefendiciğim. Sırf sizin hatırınız için sustum. Yoksa...
Ha, hay Allah, hay Allah. Tam da bu kızla evlenmeye karar vermiştim. Kim bilir bir daha karşıma böyle hoşlanacağım bir kız ne zaman çıkacak? Belki de bundan sonra hiç evlenmem. Öf, içimdeki evlenmek isteği bir anda gidiverdi. Halbuki ne kadar da bana göre bir kızdı. Benim için çok iyi bir eş olabilirdi. Birlikte yaşardık annem, ben, Firdevs.
Yavrum, Tomris'im, güzel gelinim benim. Çok susadım.
Buyurun anneciğim. Size hem çay demledim, hem Türk kahvesi, hem de Nescafe yaptım. Ayrıca da limonata, ayran ve şerbet yaptım. Kola da koydum. Canınız hangisini isterse onu için anneciğim.
Sağ ol yavrum, canım gelinim benim.
Anne, gelininden memnunsun değil mi?
Çok, çok. Allah ondan da senden de razı olsun.
Canım karıcığım benim. Seni çok seviyorum, çok.
Ah, rica ederim kocacığım. Sevme sıralamasında ben üçüncü olmalıyım. Birinci anneni, ikinci kız kardeşini, üçüncü olarak da beni sevmeni isterim.
Aman da aman, ben yerim senin gibi gelini, yerim yerim. Ne iyi etmiş de Mazhar'ım seninle evlenmiş. Ay, tamam tamam, yeter ki sen iste. Biz her türlü sıkıntıya razıyız minik kuşum.
Ben artık kaçayım kocacığım. Sen eğlenceye bensiz devam et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El